Luyindama. Luyindama. Kaptırdı topu. Şimdi bir pas.
Eyvah.
Muslera kalesinde değil. Ve top ağlarımıza gidiyor. Ndiaye hatayı değerlendiriyor. Maalesef geriye bir pas ama kısa düşen bir pas.
Şu geriye paslardan yediğimiz golün haddi hesabı yok.
Offside olabilir mi?
İşte artık şu son vuruşu yapalım.
Şanssızlık maalesef.
O top o üç direkten içeri girsin artık.
Şimdi Alparslan rakibini karşıladı. Topu uzaklaştırdı. Morutan verdi pasını Diagne.
Güzel döndü. Çok iyi.
Morutan ayağından açtı biraz.
Az fazla açtın, fazla açtın.
Bu arada araya gireceğiz.
Araya gidin.
Topu kazandık.
Vallahi bir ses duydum ama.
Halil. Halil. Şutunu çekti İrfan Can. Topu elinden kaçırıyor ve top ağlara gidiyor.
Gol! Gol! Gol!
Halil Dervişoğlu 49.
Gol!
dakikada eşitliği sağlıyor. Golün sevincini arkadaşlarıyla yaşıyor. Halil Dervişoğlu, İrfan Can'dan büyük bir hata. Yalçın faul bekledi. Van Aanholt. Van Aanholt. Şimdi sağ kanada bir pas. Haydi sağ kanattan geliyoruz.
Attık galiba.
Hatamız gelişiyor. İkinci gole gidiyoruz. Güzel çalımlar. Şut şansı olacak.
Morutan mı?
Bir şut, top ağlara gidiyor.
Gol! Gol!
56. dakikada öne geçiyoruz. Morutan.
Aferin! Aferin çocuklar!
Skoru 2-1'e getiriyoruz.
Aferin!
1-0 yenik durumdan 2-1'lik üstünlüğü yakalıyoruz. Ali Sami Yen Spor Kompleksinde gol Olimpiu Morutan'dan.
İşte benim Galatasaray'ım bu.
İşte takip.
Skora itiraz eden, oyunun inisiyatifini her zaman elinde tutan Galatasaray. Bu takım benim Galatasaray'ım.
Gerçek Galatasaray bu.
Evet.